Aa, bu da nereden çıktı? Sen de kimsin? Niye ağlıyorsun? Sen ağladın mı? Üşüdün mü? Aç mısın? O yüzden mi ağlıyorsun sen? Ah kıyamam. Annesi nerede acaba? Ah, bu Melda'nın işi değilse ben ne olayım? Tabii sabah bana o kadar söylendi. Miskin, işe yaramaz, hiçbir şey yapmıyorsun diye. Şimdi de beni bebekle test ediyor. Ah Melda, ben bu bebeğe güzel güzel bakmazsam bana da Selda demesinler. Görürsün sen. Hey, aman da bebişim benim. Sen ne tatlı bir şeymişsin. Ben sana neler yapacağım. Ha? Ben senin için iyi bir anne olacağım. Canım benim, dünya tatlısı senin. İstemiyor musun? Ne yapayım ben senin için daha başka? Ha? Of, iç ya. Piş, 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 piş. Duman, Duman hem aç hem içmiyor. Ne yapayım? Beğenmedi mi acaba?
Ne sütü o verdiğin?
Hadi bebişim. Ee, dolapta buldum koydum işte. Biberonu da sihirle yaptım.
Kızım sen deli misin? Gazete okumuyor musun hiç? Televizyon izlemiyor musun? Hadi hepsini geç, hiç mi hayatında bebeği olan anne görmedin?
Beni niye azarladığını bir de ben anlayabilsem Duman.
Bak bebekler için en önemli şey anne sütü.
Hadi bebişim.
Anne sütü yoksa inek sütü verilmez. Bebek sütü verilir. Bu bir. Soğuk süt hiç verilmez. Çünkü ne içerse dışarı çıkartır, bu iki. Bebeğe bebek sütü vereceksin ve süt ılık olacak.
Şunu baştan söyleseydin ya Duman. Ben şimdi bebişimi mutlu edeceğim. Değil mi bebişim benim? Canım bebişim benim.
Aman aman bebek sütünü sihirle yapma, git bir eczaneye danış öyle, yanlış bir şey verme. Ahmet abi böyle şeyin şakası olur mu ya?
Benim çok daha iyi bir fikrim var Duman.
Ee, bu da kim?
Yeni bebeği bu yüzden de sütü olan bir anne. Uykuda olan bir anne gelsin dedim. Bu hanımefendi geldi. Şimdi bebişimizi emzirecek değil mi bebişim benim? Değil mi? Hadi ağlama artık. Hadi Duman hadi sen dışarı çık bakalım. Bu hanımefendi bebeği emzirecek hadi.
Haklısın, çıkıyorum. Bak emzirdikten sonra gazını çıkarmayı unutma. Bebekler gazları çıkarılmazsa ağlar ha.
Onu nasıl yapacağımı biliyorum Duman. Hadi bebişim. Kutu. Ay canım benim ya şuna bak. O kadar da sevimli ki. Ben ona bir beşik yapayım şuraya.
Olur olur. Ha.
Ay çok tatlı bir şey bu Duman. Öyle tatlı bir şey ki. Ay o kadar yakıştı ki. <laughs>
Ya Selda düşündüm de Melda sana niye böyle bir şey yapsın? Tamam sana ileride bebeğin olursa ondan da sıkılır, sihirle büyütürsün falan demiş ama sırf bunu denemek için şimdi bu kimin nesi olduğunu bilmediğimiz bebeği niye kapının önüne bıraksın? Nereden buldu bunu ya?
Melda bu, bilmiyor musun Duman? Yapar. Sırf beni denemek ve haklı olduğunu görmek için yapar hem de.
Bilmiyorum. Benim gene de içimde bir kurt var. Sen ara bir sor. Belki de bilmediğimiz biri gelip bıraktı.
Hayatta aramam. Bu işi Melda'nın yaptığına ben adım gibi eminim. Ya bir kere ararsam benim bu işi beceremediğimi düşünür. Bir kere okuldan gelsin, bu minik bebişe nasıl sabırla annelik yaptığımı görsün. Ben haklı çıkayım yeter bana. Şişt. Ay yine ağlıyor hem de avaz avaz. Şşş. Nasıl avaz avaz ağlıyor. Ay içim parçalanıyor ya.
E, altını doldurmuştur belki. Açıp bir bak bakalım.
Ne? Altını mı doldurmuştur?
E, herhalde.
Hı. Ee, çok kötü kokuyor. Ben yapamam. Ay, ağlama. Ha, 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 ay, ha. Yok bir şey. Nasıl yapacağım şimdi ben bunu? Ha, hadi bakalım. Ağlama artık bebişim. Öf. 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 Öf, öf, öf. Duman ben bunu ne yapayım?
E, çöpe at.
Çok kötü kokuyor.
O zaman kapının dışına bırak.
İyi fikir.
Selda! Selda! Bebek uyandı ağlıyor. Selda bebek uyandı diyorum.
Aa, Duman sen ne zaman geldin?
E, bebek uyandı ağlıyor diyorum. Selda acıkmıştır belki.
Ay daha iki saat bile olmadı doyuralı.
Ya bebek bu sabaha kadar iki üç saatte bir acıkır.
Üf, yani şimdi ben ona iki saatte bir gidip bir anne mi bulacağım?
Hadi in diyorum. Bak yazık ağlıyor.
Aman.
Yazık.
Ay iyi iyi tamam tamam. Ben en iyisi ona anne sütüne en yakın sütlerden kullanayım. Ay canım. Sen ağlıyor musun? Gel bakalım gel. Hah, bak. Bak Selda teyzen sana süt getirdi. Hadi al bakalım. Hah. Ah, aferin sana. Acıkmış mıymışmış? Ay yine ağlıyor.
Ya süt ver süt.
E, istemiyor Duman. Veriyorum istemiyor. Al bebişim.
Bir yeri ağrıyor olabilir.
E, o zaman doktoru götüreyim. E, iyi de ben hiç doktor tanımıyorum. Nereden bulacağım doktoru? Ne yapmam lazım?
Ya panik yapma hemen, bebek bu.
Ağlama bebişim ağlama. Ha?
E, gazı vardır, bir şey vardır ağlar. Kucakla gezdir dolaştır bakalım biraz.
Ha, tamam. Aman da tatlım benim.
Geçmezse bir şey düşünürüz.
Aman da güzelim benim. Yerim ben seni. Sen çok tatlıymışsın. Çok tatlısın.
Selda.
Ferit?
Bu bebek de ne?
Benim ama daha adı yok.
Ne?
Ee, e, yani öyle sandığın gibi bir şey değil. Anlatayım.
Hemen anlat. Bekliyorum. Bir açıklama bekliyorum. Ne demek bu bebek benim?
E, yani e, Melda'nın hediyesi diyebiliriz.
Bu koskoca ömrümde işittiğim en saçma şey. Melda böyle bir şeyi nasıl yapabilir?
Ay Ferit bağırıp durma, bebeği korkutuyorsun.
Ya inanamıyorum. Nasıl olur da bizden biri sihirli güçlerini denemek için bir bebek icat eder. Kapının önüne koyar ve gider be kadın.
Bak hala sesini kontrol edemiyorsun. Bağırma dedim sana.
Melda o kadar düşüncesiz değildir. Gitmiş ailesinden izin alıp öyle getirmiştir. Niye sihirli güçlerini kullansın ki?
İnanamıyorum. Nasıl olur da birisi bebeğini deneme yanılma oyununa alet eder, inanamıyorum. Melda bunun bedelini çok ağır ödeyecek, çok. Biz S D D K olarak böyle bir şey affetmeyiz, hoş görmeyiz.
Ya susmuyor bu bebek. Ne yapacağım ben şimdi? Ağlama bebişim benim. Ağlama bebişim. <laughs> Aa, bu niye daha önce aklıma gelmedi? Hadi bebişim, hemen gidelim bakalım. Neyin varmış öğrenelim, ona göre çözüm bulalım.
Bu bebekle beraber bir haller geldi buna. Nereye gitti bu kadın acaba, nereye?
Kıskanmadığım bir bebek kalmıştı.
Evet. Açıl ve bebek bakımı ile ilgili bir site bul. Hah, geldi.
Selda, sen bu odada ne arıyorsun?
Bebek bakımı ile ilgili bir site arıyorum. Dur dur şunu okuyayım.
Bilgisayar mı o gördüğüm?
Ha evet, Ayşegül'ü aldık.
Bana bak Selda, bizim alemden birisiyle chatleştiğini görürsem mahvederim seni, anlıyor musun? Dayanamam, kıskanırım. O zaman sana bilgisayar üzerinden yepyeni büyüler yaparım, haberin olsun.
Aa, bana baskı yapma Ferit. Atarım bu yüzüğü ha. Zaten bebek var kucağımda, biraz terbiyeli ol lütfen. Ha bak ne diyor.
Ne, ne?
Dur bakayım. Kolit sancısı olabilirmiş. Sıcak bir banyo ve karnı ovmak iyi gelirmiş. Bebişim deneyelim mi bunu senin için? Ağlama bakalım sen. Ağlama sen benim tatlım. Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana.
Selda, o bebek senin evde ne kadar güzel duruyor. Adeta farklı bir kadın haline getirdi seni.
Rüzgarın estiği yön değişti ha?
Meleğim, hadi bu yaz evlenelim ne olur. Çoluk çocuğa karışalım, çok istiyorum.
Bebek var, ayıp. Ağlama canım sen.
Oo, gıcık bıgıcık bıgıcık bıgıcık.
Ağlama bebeğim sen.
Of. Yani Selda, sen beni nasıl aramazsın? Böyle böyle oldu, kapıda bir bebek buldum demezsin. Sonra nasıl sabahki sözlerimden dolayı bütün bunların benim başımın altından çıktığını düşünürsün.
Ay ne zaman ters bir şey söylesen bana kendini haklı çıkarmak için, bana ders vermek için böyle şeyler yapmıyor musun sen?
Ay iyi de böyle ciddi bir sorumluluk alacak kadar delirmedim herhalde.
Ay o zaman kimin bu bebek ya? Aklımı kaçıracağım, çıldıracağım.
Ben de.
Ben Selda'ya demediysem ne olayım? Dedim Melda bu kadar ileri gitmez, yapmaz, ara sor dedim.
Tamam tamam hepiniz benim üzerime gelin. Peki o zaman bu bebeğin kime ait olduğunu hemen bulmamız gerekiyor.
Aramıza hoş geldin Selda.
Ee ne yapacağız? Karakola falan mı gideceğiz?
Tabii ki karakola gideceğiz ama önce şöyle bir hızlı düşünelim. Yani böyle bir şeyi kim yapmış olabilir? Etrafımızda kapımızın önüne bebeğini bırakıp gidecek olan birisi var mı? <gasps> Sabahki kadın.
Evet evet. Elinde de bebek vardı.
Ayrıca bize dikkatlice bakıp saklanmaya çalışıyordu.
Ay ne diyorsunuz siz ya? Kim bu kadın? Hangi kadın?
Ayna, sihirli ayna bize o kadının bu işi yapıp yapmadığını gösterir. Gelin.
Seni buraya bırakıyorum anneciğim. Bu evde iki büyük teyze, bir de güzel abla var. Sana burada benden daha iyi bakacaklar. Çok mutlu olacaksın. Üçü de sana dünyalar tatlısı anneler olacaklar. Seni çok seviyorum yavrum.
Ben bu bebeği vermeyeceğim.
Ay Selda saçmalama, ne diyorsun?
Ben buna çok alıştım. Bak şu tatlılığa bak. Ayrıca annesini de gördüm. Kadın haklı. Kadın iyi bir kadın ama ona bakamayacak durumda. Ben bakacağım.
Selda saçmalama. Bak bu çok sorumluluk isteyen bir iş. Öyle kolay değil.
Ben her açıdan hazırım.
Ay baksana hala, ben de çok sevdim onu.
Aa.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de bu eve neşe getirdi. Bu evde en güzel ciyak ciyak bağıran küçük hanım bu.
Bana bakın. Hepinizi akıllı olmaya davet ediyorum. Şimdi karakola gideceğiz ve kapımızın önünde bir bebek bulduğumuzu, etrafta dolaşan bir kadından da şüphelendiğimizi söyleyip o kadının tarifini vereceğiz. Ondan sonra da bebeğin ailesinin bulunması için yardımcı olacağız.
İyi tamam ama bakamayacak durumdalarsa ben evlat edineceğim bunu.
Ay onu o zaman düşünürüz Selda. Hadi şimdi gidelim.
Ee, yalnız ben bir üzerimi değişip geleyim.
Hayır hayır hayır.
Aa dur dur.
Sen evde kal. Ödevini yap, biz gider geliriz.
Hayatım e, bizim sana Melda alanlı bir sürprizimiz var. Odanda seni bekliyor.
Hı hı. <laughs>
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.